Yalnızlık sayfana bakmadan daha, hayat kitabını okudum sanma. Acıları bir bir dokudum sanma. Gözyaşın sayfana akmadan daha. Küçücük dünyanı aldığın yerde, sevgiyi tarttığın terazin şaşar. Yarın yarenlerin haddini aşar, yakılıp yıkılıp kaldığın yerde. Aşk mevsimi geçer, soldurur ömrü, hazan vakti gelir, savurur bir kez. Hicran yarasıyla kavurur bir kez, bahar değil, kışla doldurur ömrü. Geceler uzarsa duygu kuyunda, sessiz ağıtlar yakılır elbet. Zalimlik bir deniz çekilir elbet. Aklanıp baktığın rahmet suyunda. Elersen ununu alıp eleği, ele çeri çöpü ayır geçeni. Affetme her daim yara açanı, anlamadın sen de zalim feleği.